Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Migros Market'e geldik ve Migros Market'teki kampanya ve indirimleri incelemeye gidiyoruz. Videoda göreceğiniz kampanya ve indirimler otuz Kasım akşamına kadar geçerli olacak. Sizler de ihtiyaçlarınız doğrultusunda Migros Market'lerden temin edebilirsiniz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak Doğuş markasının bir kilogramlık Karadeniz çayından başlayalım. otuz Kasım akşamına kadar geçerli bir indirimde. Normalde fiyatı yüz elli altı lira ve yarın akşama kadar fiyatı yüz yirmi dokuz liraya düştü. Tat markasının doğranmış domatesleri de indirime girmiş. Şöyle dört yüz gram. Fiyatları da yirmi dokuz lira doksan beş kuruştan on dört lira doksan beş kuruşa inmiş. Ayrıca aynı markanın domates salçaları da indirime girmişti. Fakat burada o üründen yok. Onların fiyatı da otuz altı liraya inmiş. Ve burada da Tat markasının haşlanmış mısır konserveleri var. İçerisinde üç adet var. Biri de düştü hatta oraya. Her biri iki yüz on gram ve fiyatları doksan iki liradan elli yedi lira doksan beş kuruşa indi. Ve Rinso markasının altı kilogramlık çamaşır deterjanları da indirime girdi. Şöyle kırk yıkamalık bir deterjan. Renkler ve beyazlar içinmiş bu da. Dediğim gibi altı kilogram ve fiyatı bakın şöyle göstereyim. üç yüz dört lira doksan beş kuruştan yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruşa indi. Ayrıca hemen yan tarafında da beyazlar için olanı varmış. Bunun da fiyatı yine yüz kırk dokuz doksan beşe indi. Ve burada da şöyle bir fırsat var. Asperox markasının sarı ve mavi güçleri aynı pakette satılıyor şöyle. Her biri birer litre. Bu üründe indirime girdi ve fiyatı yüz yetmiş yedi lira doksan beş kuruştan yüz yirmi dört lira doksan beş kuruşa indi. Bakın mesela hemen yan tarafında tekli olarak satış fiyatı var. Onu göstereyim. altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Bu şekilde ayrı ayrı alınca fiyatı yüz kırk liraya geliyor. İndirimli fiyatı yüz yirmi beş lira. Pantene markasının şampuanları da indirime girmiş. Şampuan üç yüz elli milim. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira doksan beş kuruşa inmiş ve bir de şöyle var. altı yüz milililik bir şampuan. Üçü bir arada bakım. Bunun da fiyatı yine yüz yirmi dokuz lira doksan beş kuruşa indi. Ve bakın şöyle etikette de görüldüğü gibi bir kampanya var. Bir alana bir hediye kampanyası. Parfüm, yüz ve cilt bakım ürünlerinde aynı üründen ikincisi hediye olmuş oluyor. Ve bu indirim de yine otuz Kasım akşamına kadar geçerli. Şöyle kısaca fiyatlara bakalım. Mesela Neutrogena markasının temizleme jeli var. Fiyatı yüz dört doksan beş. İkili alımda fiyatı bu şekilde oluyor. Nivea markasının yüz temizleme köpüğü. Bunun da fiyatı yüz on dört lira doksan beş kuruş. Şöyle el kremlerine bakalım. Fiyatı doksan lira. İkili alımda fiyatı bu şekilde oluyor. Geçenlerde ben bundan almıştım. Bir hafta on gün önce fiyatı otuz dokuz liraydı. Şöyle iki katına çıkarmışlar gördüğünüz gibi. Ve bir alana bir bedava kampanyası yapıyorlar. Fiyatlar bu şekilde.
Bu haftada birkaç kampanya daha var. Bunları da sizlere göstereyim. Peros markasının sıvı deterjanlarında bir alana bir bedava kampanyası var. üç litrelik deterjanlar ve fiyatları ikili alımlarda iki yüz elli lira. Asperox markasının yüzey temizleyicileri. Burada da yine bir alana bir bedava var ve fiyatları da yüz yirmi beş liraya geliyor. Asperox markasının bulaşık makinesi tabletleri. İçerisinde kırk adet var bunun. Yine bir alana bir bedava kampanyası dahilinde fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira doksan beş kuruşa geliyor. Bingo markasının on kilogramlık çamaşır deterjanları da indirime girmiş. Şöyle altmış yedi yıkamaymış ve fiyatı da dört yüz yirmi dokuz lira doksan beş kuruştan üç yüz dokuz lira doksan beş kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.